Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber Brock'la tek hesaplaşma hazine avı gideceğiz. Ben başlıyorum hiç bekletmeden. Brock'un aksesuarını çok beğeniyorum ve onu artık daha fazla sevmeye başladım. Aha, başlamış maç. Nasıl kaçacağım?
Don't do that.
Allah. Hadi gel hadi. Ya kaçtı ya. El Primo vs Bibi. Bibi alır kanka. Seni öldürmüyorum.
Don't do that. The box goes boom.
Evet. Bayağı beleşçi davranarak, ultiyi de boşa harcayarak. Neredeler? Aha. Beleş yük.
You gotta be kidding.
Çok severim. Dynamike vs Dynamike hadi. Ben izliyorum, Mısır'ı aldım. Arkadaş mı oldunuz? Arkadaş olmuşlar. Ben nasıl yeneyim? Yazık Jessim benim.
Don't do that. Oh, I was lagging.
Ama ben daha ne yapayım yani? Onları kimse alamazdı ki. Hem duvar vardı. En azından artı 6 ile başladık.
It's time to level up.
Tower level ok. Level atladım falan bir şey diyor galiba.
Hı.
Easy.
Easy. Aynen katılıyorum.
Oh no, you didn't.
Ama ama ama. Oho, El Primo da onları aldı. Hı. Kanki. Ne oldu? Bizde de uçmak vardır. Oo. Hadi bakayım. El Primo Max'mış.
Box goes
Ben ultiyi de attım ama şu an adam maşallah yükleri götürmüş, bir de Max. Tamam, birinci o ya. Ortada kırıldı. Ay kendim gösterdim. Ama bana gelecek o. Ama öldüm ama. Ben kaçar. Tamam. Oh. Mevzu var mevzu. Evet, otomatik attım. El Primo sen yaşıyorsun değil mi? Oo, Shelly yaşıyormuş. Ben de mi Shelly oynasam? Kanki arkadaş olabiliriz. İşte. Bir şansımı deneyeyim dedim ama. Zaten kazanamayacaktım. Yani kaybetmiyorum. Hiçbir şekilde.
Let's go.
Hadi gidelim o zaman. Let's go. Kutu ama kutu ya. Kutu yok.
Whoa, whoa, whoa.
Selamünaleyküm abi. Allah.
You gotta be kidding. Brock is OP.
Ya ikisini de boşa harcadım ama ben. Tamam. Şuna arkadaş olayım da.
Don't do that. I was lagging.
Aman bana ya. İkisini boşa harcadım zaten. Hep kazanmak olmaz.
It's time to level up.
Ortaya gitmek istiyorum ama yani gidemiyorum işte. Tamam, bir tane Dynamike var. Başka kim var? Dynamike, Colt. Colt, haydut niye almadın ya? Haydut alsaydın bari. Aha. Aha. Dur. Avımın gelmesini bekliyorum. Selamünaleyküm abi. Ne oldu lan? Senin yükünü mü çaldım ben?
Whoa, whoa, whoa.
Allah, bu bana uçacak. Ben kaçıyorum. Ama neyse, ben zıplarım. Şu an resmen Shelly'nin ultisi varmış gibi davranıyorum. Hadi gel, hadi hadi. Oo, Leon da varmış. Dynamike Leon'u aldı. O zaman bu 8 yükü geçmiştir ya. Ben böyle bekleyeyim mi? Falan filan. Çok rahat. Ama işte sıkıldım. Bak şu an vurdun kanka. Zaten en sevmediğim karaktersin. Ama zıpladım ben. Zıplamıştım ben. Evet, video geliyor. YouTube'a şu an video yüklüyorum. Sırada bu var.
Gotta get that loot.
Sonra Shelly ile oynayacağım video var. Daha oynamadım bile yani.
You gotta be kidding.
<laughs> Ne oldu la?
I'm on top of my game.
Öldüm mü? <laughs> İşte Brock böyle oynanır kanki. Kaç. Oh maşallah, kodlar etrafımı sarıyor. Oğlum arkadaş olsak aslında ha. Colt Brock çok efsane.
Whoa, whoa, whoa.
Oğlum hani arkadaşlık? Tamam, ulti doldurdun, tamam. Daha sıkarsan var ya aklını alırım. Oğlum gel lan buraya. Dur şurayı kırayım mı?
Oh, no, you didn't.
Allah Allah. Abi bu arkadaş değil miydik biz bununla? Tamam yani satacaksın da yani doğru düzgün oyna. Öyle satanı da hayatımda görmedim.
Kıh kıh kıh.
Easy.
Vıh vıh vıh. Allah.
Okay, you got skills.
Tamam öldürdün bak. Şu an öldürdün. Tamamdır. Öfkem geçti. Aslında orada direkt yani ortaya gitmeseydim keşke ama. İşte.
Let's go.
Mortis. İstersen öğretebilirim bak. Şu an Mortis'le iyi oynarım 4 yükleniyor. Aslında onun şeyi olabilir. Kanki artık olalım mı? Aslında kaçarım he. Gel lan buraya. Şu an orta olduk resmen.
Ooh, you got destroyed.
Kanki. Onu bana sal. Onu bana sal bak. Ama. Dur bak. Bak ki. Bir tane ulti açayım hadi. Ama şimdi Crow anlamaz ki. Oo Shelly. Senden dur bir tane. Hah tamamdır. Ben şurayı kırıyorum.
Rocket Rain.
Tamam. Shelly öldü. Ana beşlikmiş la. Ana Crow ne ara 5 oldu? Ben şu an şok. Ana 3 kişi kalmış. Ben şu an bayağı şaşırıyorum. Siz birbirinizi yiyin. Crow kalsın. Ben sana yardım ederim kanka. Ama bana atlayacaksın değil mi? Yok Emze atla. O yakından vuramıyor. Ama öldün. Ben mısır patlattım yiyorum şu an. Atla la hadi. Ha, ultiyi de boş harcadı.
No, you didn't.
Kaç. Ama bak satma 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 satma. Kanki. Helalsin. Ben kendimi öldürtürüm zaten. Merak etme.
Don't do that.
Tamam tamam yani.
Oh, you're so lucky.
Aslında öldürse miydi? Öldürse miydim onu? Kendimi hiza edemedim.
Time to move to the boombox groove.
25 kupa kasmışız. Yani. O zaman videoyu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.